Merhaba gençler, bugün sizlerle birlikte kimyasal hesaplamalar sorusunu çözüyoruz. Hadi başlayalım. Önce sorumuzu okuyalım. 2 mol C3H8 gazı ile yeteri kadar oksijen gazı ne olmuş? Tepkimeye girmiş. Tamamen tepkimeye girdiğine göre kaç gram su oluştuğunu sormuş. Şimdi öncelikle ben şuraya denklemimi tekrar yazıyorum. C3H8 artı 5 tane oksijenin bunun sonucunda 3 karbondioksit artı 4 tane suyum oluşmuş. Şimdi ben şunu yapmam lazım kimyasal hesaplamalar sorusunda. Benim başındaki sayım moleküldür. Molekül sayısı mol sayısı ile doğru orantılıdır. O zaman şu görünmeyen yere gizli birimiz var. Bunlar tamam. Yapmamız gereken şu. Kaç mol C3H8 varmış? 2 mol. Yazıyorum. 2 mol diye. Burada yapmamız gereken şu. Molekül sayısı mol sayısı ile doğru orantılıdır. 1'de 2 ise 5'te kaçtır? 10 mol. 3'te 6 mol. 4'te 8 mol. Bunların hepsini yazdık. Bizden peki hangisi isteniyor? Su. Bana kaç gram olduğunu sormuş. O zaman suyu alıyorum ve grama çeviriyorum. Şimdi molüm var, gram isteniyor. Formülüm şu. N eşittir M bölü MA. Kaç molüm var? 8 mol eşittir M bölü MA'mız neydi? Benim buradaki atom sayısı çarpı kütle. 2 çarpı 1 artı ondan sonra oksijenimizin sayısında zaten kaç tane? 1 çarpı 16. Bunun toplamı 18. Aslında hesaplamaya gerek yok. Burada soruda bize direkt vermiş. Bundan sonrasını yapıyorum. Hemen M bölü 18. Buradan sonrasını çarpalım. M buradan ne geliyor? 144 gram olarak karşımıza çıkıyor.